Merhabalar, Çeyiz Dükkanım YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yeniden bir modelimle karşınızdayım. Çeyiz Dükkanım Oya Instagram sayfamdan çok istek alan bir modeldi. Bugün bunu anlatmaya çalışacağım inşallah. İplerimin renkleri bu şekilde. Çizmelinin fosforlu renkleri. Bunun içinde sanırım numarası yok. Bu da saks mavi çizmelinin yine bir ipliği. Öncelikle modelimizin en orta kısmından, yani şu sarı olan kısmından hemen başlamak istiyorum. Şöyle motiflerimizi alalım. Öncelikle 8 tane zincir çekeceğim. Küçük bir halka oluşturuyorum. Bir zincir çekiyorum ve halkamın içine 18 tane sık iğne yapacağım. Küçük halkaların üzerine de yapılı yapabilirsiniz oyayı. 18 tane sık iğne yaptıktan sonra hemen ilk başladığım noktadan tutturup bir zincir çekiyorum ve ipimi hemen burada keseceğim. Saks mavisi rengimi hemen halkamın üzerine sabitledim. 1 2 zincir çektim, ilmek aldım. Hemen battığım noktaya tekrardan giriş yaparak 1 2 ve 2'de çıkış yaptım. Burada 2 tane olmuş oldu. Hemen sıradaki sık iğnemin tepesine batıyorum. Tekrardan 1 2 ve 2'de çıkış yapıyorum. Aynı noktaya tekrardan batıp 1 2 ve 2. 18 tane sık iğne yapmıştık. Her sık iğnenin tepesine ikişer tane trabzan oluşturarak toplamda 36 tane trabzan oluşturacağız. Bu şekilde küçücük bir motifimizi elde ettik. Şimdi üst kısmına geçeceğim. <clears throat> Pembe olan kısımlarını hemen tekrardan tığıma ipimi sabitliyorum. Saks mavisinde yaptığımız gibi her battığımız trabzanın tepesine ikişer kere batarak 3'te çıkıyorum yine. Her battığım trabzan tepesine iki kere batarak etrafını döneceğim.
Bu şekilde her trabzanın tepesine 2 2 batarak etrafını bu şekilde dönüyoruz. Benim motiflerim bu şekilde şimdilik hazır. Bir motif için 5 taneye ihtiyacımız var ortaya çıkarmak için. Şimdi ise öncelikle şu orta kısmının yapımına geçeceğiz. Orta kısmımızı oluşturabilmek için 2 kat ip oluşturdum. Şimdi buna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane zincir çekiyorum. Şimdi burada ipimin bir katını parmağıma sarıyorum. Diğer katını hemen keseceğim. Tığımın üzerine ilmeğimi aldım ve ilk zincirimin içine giriş yaptım. Kestiğim ipi de arada örüyorum ve hepsini beraber çıkarttım. Bu birinci. Tekrar aldım. Sıradaki zincirimin içine battım. 2 ilmek aldım. Sıradaki zincirime battım. Hepsini beraber çektim. 3, 4, 5 ve 6. Burada motiflerimden bir tanesini alıyorum. Düz tarafı bana bakacak şekilde ve burada ekliyorum. Şimdi bu motifimin etrafına her bir trabzanın başına bir tane sık iğne yaparak etrafını çerçeveleyeceğim. Bu şekilde etrafını çerçeveledim ve başladığım noktaya geri geldim. Burada hemen sık iğnelerimi birbirine birleştiriyorum ve ilmek alıyorum. En son battığım zincirimin içine tekrardan giriş yapıp bütün ilmeklerimi çekiyorum. Tekrardan ilmek aldım. Sıradaki zincirimin içine giriş yaptım. Birinci, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane sık iğne yaptım ve yeniden Motifimi aldım. Hemen burada eklemesini yaparak 6 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi diğer motifimle bu şekilde birbirine birleştiriyorum. Diğer motifimden de 6 sık iğne sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 6.ya 6. sık iğnemle birbirlerine bu şekilde ekledim. Ve tekrardan motifimin çerçevesini yapıyorum. Bu şekilde aşağıda yaptığımız işlemin aynısını yaptık. Tekrar ilmeğimi aldım ve 5 tane sık iğnemi her bir zincirimin içine batarak yapıyorum. 2, 3, 4, 5 ve tekrardan motifimi aldım. Sabitledim ve yine 6 sık iğne yapıyorum. 3, 4, 5, 6 ve yine buradan 6 tane sayarak 6.ya burada eklemesini yapıyorum ve motifimi tekrardan sık iğne ile çerçeveliyorum. Bu şekilde motifimizi sık iğneledik. Şimdi ilmek alıyorum. Burada yapmış olduğumuz beşer tane sık iğnelerimiz var arada. Şimdi bunların her birinin yeri zaten belli. Karşılıklı her birinin içine batarak 2, 3, 4, beşincisi bu motifimizle aynı hizaya denk geliyor ve 5. Şimdi tekrar motifimi aldım. Ekledim. Tekrar 6 tane sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yukarıda yaptığımız motifimize ekleme yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu şekilde birbirine ekledim. Ve motifimi çerçeveliyorum. Tekrardan ilmek aldım. Aynı yere giriş yapıyorum tekrardan. Ve yeniden ilmeğimi aldım. Ve yine bu sık iğnelerimin şurada yerleri zaten belli. Diğer motifime kadar arada 5 tane sık iğne yapıyorum. 4, 5 ve sonuncu motifimi alıp ekliyorum. Ve 6 tane sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya bağladım. Sıkıştırdım ve yine sık iğne ile motifimin etrafını çerçeveleyeceğim. Bu şekilde sık iğnemizi yaptık. İlmeğimi aldım. Aynı yere öncelikle giriş yapıp sıkıştırıyorum. İlmek alıyorum ve karşılıklı sık iğnelerimin içine batarak motifimizin sonuna gelmiş oluyorum. Burada bir tane de zincir çekeceğim. Ay, tığım dolandı, pardon. Ve ben bunu düzenleyip son haliyle göstereceğim. Evet, motifimiz bu şekilde. Şurada kalan iplerini de yakalım. Evet, motifimizin son hali bu şekilde. İnşallah benden isteyen arkadaşlara yardımcı olabilmişimdir. Kanalıma abone olmayı ve Instagram sayfamdan beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.